Kulak çınlaması, tinnitus sorunuyla mı boğuşuyorsunuz? Sürekli vızıldayan sesler hayat kalitenizi düşürüyor mu? Uykularınız mı kaçıyor? Tıbbın kesin bir çözüm bulamadığı bu duruma karşı doğal bir yöntem arıyorsanız doğru yerdesiniz. YouTube'un en çok konuşulan çözümü üç damla yöntemi. Kanalımız kulak çınlaması sorununa karşı sıra dışı bir çözüm sunuyor. Sadece üç damla ile çınlamalarınızı susturma potansiyeli taşıyan bir yöntem. Bu yöntemin ardındaki mantığı ve uygulama detaylarını binlerce kişiye ulaştırdık. Peki kanalımızda sizi neler bekliyor? Bahsedilen üç damlanın içeriğine hangi doğal bileşenler bu etkiyi yaratıyor? Bu basit yöntemi en doğru şekilde nasıl uygulayacağınızı öğrenin. Hangi sıklıkta kullanmanız gerektiğini keşfedin. Yöntemimizi deneyen izleyicilerimizin başarı hikayelerini dinleyin. Kulak çınlamasının olası nedenlerini ve önleyici ipuçlarını uzman görüşleriyle keşfedin. Unutmayın, kulak çınlaması ciddi bir sağlık sorununun belirtisi olabilir. Bu doğal yöntemlere başlamadan önce bir K B B uzmanına danışmayı unutmayın. Kanalımız bu yöntemi bir destekleyici olarak sunar. Tıbbi tedavinin yerini alamaz. Hemen abone olun ve sessizliğe giden yolu keşfedin. Eğer siz de o sürekli sesi geride bırakıp huzurlu bir sessizliğe kavuşmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü o üç damla ile ilgili tüm detaylar burada sizi bekliyor. Kulak çınlaması kaderiniz değil, sessizlik sadece birkaç tık uzağınızda.
Bir bilgi bir insanı kurtarabilir. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.